18. yüzyıl Osmanlı döneminde artık gerileme ve çöküş devrinin başladığı dönemdir. Hem askeri alanda gelen peş peşe yenilgiler, hezimetler hem de Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu bu geniş toprakların direkt bu yenilgiler sebebiyle ya da dolaylı olarak bu yenilgilerin yarattığı ortam neticesinde çıkan isyanlar sebebiyle kaybedilmiş olması büyük bir travma yaratır. Bu travmanın etkileri sadece Osmanlı'nın beceriksiz saray yönetiminde değil, aynı zamanda Osmanlı'nın daha müreffeh bir toplum, daha müreffeh bir devlet olmasını isteyen dönemin entelejansiyasında da net bir şekilde görülüyordu. 3. Selim devrinde orduda yapılan ıslahat hareketleri üstünlük getirince devlet yönünü batıya çevirmek zorunda kalmıştır. Hal böyle olunca benim gözümde de çok muteber bir yerde olan Arapçası Mahmud-u Şani, İngilizcesi Sultan Mahmud II, Türkçesi Sultan II. Mahmud, bu kötü gidişata artık dur demek için devrim diye adlandırabileceğimiz birçok yenilik yapar. 1826 yılında Yeniçeri Ocağı nihayet kaldırılır. Bu olay tarihe Vakayı Hayriye olarak geçer. Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kurulur. Din ve mezhep farklılıklarına özgürlükler tanınır. Devlet görevlilerinin hediye ve rüşvet alması yasaklanır. Yurt dışına ilk kez öğrenci gönderilir. Harp okulu, tıp okulu ve bando okulu gibi okullar açılır. Senedi ittifak ilan edilir, ayanlara bazı haklar tanınır. Tımar sistemi ve Divan-ı Hümayun tamamen kaldırılır. Bugüne yakın bakanlıklar kurulur. Merkezi yönetim sağlanması için vilayetler merkeze bağlanır. Takvim-i Vekai adında ilk resmi gazete basılır. Avrupa tarzında müzik serbest bırakılır. Kılık ve kıyafet alanında ciddi değişikliğe gidilir. Enderun en sonunda kaldırılır. Memur ve bugünün mantığıyla mühendis yetiştiren okullar kurulur. Yerli malların kullanılması teşvik edilir. Yani kısaca özetlemek gerekirse Sultan II. Mahmud, Padişah Mahmud bugünkü modern devlet anlayışının ve bürokrasisinin bir yönüyle temelini atmıştır. Tabii bu yenilik hareketleri, niyetleri devlet yönetiminde birçok kırılmada yaratmıştır. II. Mahmut'un getirdiği bu reformlara, bu yeniliklere resmi bir bildiriyle hukuki bir biçim verme ihtiyacı doğmuştur. Ancak iç siyasi dengeler nedeniyle bu işlem uzun süre ertelenir. 1 Temmuz 1839'da Sultan II. Mahmut'un hayatını kaybetmesiyle daha 17 yaşındaki Padişah Abdülmecit tahta çıkar. Londra Büyükelçisi ve Hariciye Nazırı yani Dışişleri Bakanı Mustafa Reşit Paşa yurda döndükten sonra Sultan Abdülmecid'i ikna ederek Tanzimat bildirisinin kabulünü sağlar. 3 Kasım 1839 günü saray müştemilatı içerisinde yer alan Gülhane Bahçesi'nde okunan bir Hatt-ı Şerif ile Tanzimat-ı Hayriye ilan edilir. Bu metin Osmanlı tarihinin en önemli belgelerinden, bildirilerinden bir tanesidir. Okunduğu yer itibariyle, yani Gülhane'de okunduğu için Gülhane Fermanı, içeriği itibariyle de Tanzimat Fermanı olarak adlandırılır. Bu ferman ile hukuk, eğitim, sanayi, mali işler, bürokrasi gibi alanlarda birçok önemli kararlar alınır, emirler yazılır. Bu emir ve kararların birçok kısmı hayata geçerken bazıları ise maalesef hayata geçememiştir. Şunu net bir şekilde anlamak lazım. Bugün bir etkisi devam eden acaba memleket nasıl kurtulur sorusu ilk o zamanlar sorulmaya başlandı. Ve bugünün mantığıyla düşünmek, yargılamak çok doğru olmaz. Çünkü iletişim çağının olmadığı, iletişim araçlarının çok zayıf olduğu böyle bir dönemde gerçekleşmiştir. Ve hala din, tarım imparatorluğu devrindedir. İşte böyle şartlar içerisinde radikal değişikliğe gitmek çok değerlidir. Bizim yaşadığımız bu Tanzimat Fermanı işte bizi Avrupa'ya yaklaştırırken niye Orta Doğu toplumlarının demokratik ve modernleşme atılımlarını yapamadıklarını da açıklamaktadır. Bu değişim ve kırılma işin doğası gereği en nihayetinde de edebiyatta da kendini gösterecektir. Tanzimat Fermanı'nın yarattığı ortam bugün bile büyük bir hayranlık ve saygıyla anacağımız birçok şair, edebiyatçı, roman yazarı, gazeteci, tiyatrocu yetiştirmiş ve tarih sahnesine çıkarmıştır. Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai, İbrahim Şinasi, Ziya Paşa, Namık Kemal, Ahmet Mithat, Direktör Ali Bey ve daha niceleri. Şimdi gelin Tanzimat döneminin yarattığı Tanzimat Edebiyatı'nın özelliklerini hep beraber inceleyelim. Ortada divan edebiyatı diye bir gerçek var. Bunu anlamak lazım. Divan edebiyatı yüksek sanatı temsil ettiği için ve zor anlaşıldığı için saraya ve saray etrafına hitap etmektedir. Halk ile, toplum ile bağlantısı zayıftır. Halk edebiyatı da Osmanlı Sarayı tarafından bayağı ve ucuz bir edebiyat olarak görülür. Cumhuriyet ise hem divan edebiyatına hakkını verirken hem de halk edebiyatını elinden tutup ayağa kaldırmıştır. Tanzimat edebiyatı işte bu değişime öncülük etmiştir. Bu dönemin sanatçıları divan edebiyatında hiç bulunmayan tiyatro, anı, roman, öykü, gazete gibi eserleri ortaya çıkarmıştır. Aynı zamanda divan edebiyatında da bulunan şiir, mektup, tarih gibi eserleri Batı anlayışına göre yeniden düzenlemişlerdir. Erken dönem Tanzimat edebiyatı sanatçılarının Fransız devriminden çokça etkilendiğini belirtmekte fayda var. Eserlerinde zulüm ve haksızlık temalı millet, vatan, hürriyet, özgürlük gibi konuları hararetle işlemişlerdir. Ve yine divan edebiyatından farklı olarak parça güzelliği yerine konu bütünlüğüne dikkat etmişlerdir. Edebiyatta en önemli yenilik nesirde kendini göstermiştir. Örneğin Namık Kemal eserlerinde çoğunlukla aruz ölçüsü kullanmasına rağmen yine birçok eserinde aruz hatası bulunmaktadır.
Tanzimat edebiyatı sanatçıları her şeyden önce şiirin konusunu ve anlatımını değiştirdiler. Namık Kemal, Lisan-ı Osmani'nin Edebiyatı hakkında bazı mülahazalar isimli uzun makalesinde şiirin, fikrin gelişmesine ve halkın eğitilmesine yönelik büyük hizmetinden söz eder. Kendisine göre divan edebiyatının gerçekle ve toplumla hiçbir alakası, ilgisi yoktur. Ve yine kendisine göre şiir öncülüğünde edebiyat yeniden düzenlenmelidir. Dil sadeleşmeli, halka yakınlaşmalıdır. Ancak hem kendisinin hem de dönem sanatçılarının şiirinde dil gerçekten de sadeleşmiş midir diye sorarsak cevabımız net bir şekilde hayır olur. Bu dönemde biraz önce bahsettiğim üzere şiirin konusu aşk, hasret, ayrılık gibi konulardan uzaklaşarak eşitlik, özgürlük, bağımsızlık, hukuk, medeniyet gibi toplumcu gerçekçi konularla değişmiş, hece ölçüsüne ilgi artmış ama hala aruz ölçüsü hakimiyetini sürdürmüştür. Bildiğiniz üzere aruz ölçüsünün edebiyatımızdaki hakimiyeti Cumhuriyet'le beraber gelen çağdaş sanat ve özellikle birinci yenicilerin atılımıyla kırılacaktır. Tiyatroya geçersek Tanzimat dönemine kadar edebiyatımızda ve kendi toplumumuzda Batı standartlarında, Batı anlayışına göre bir tiyatro örneği bulunmaz. Halk arasında Karagöz ile Hacivat, Orta Oyunu ve Meddah gibi seyirlik oyunlar vardır. Bu oyunlar her ne kadar siyasi hiciv özelliği taşısalar da dönem sanatçıları tarafından bu yeterli görülmemiş, halk eğlencesi olarak yaftalanmıştır. Tiyatro onlara göre halkı aydınlatmak için bir araçtır. Tanzimat edebiyatındaki diğer türler gibi tiyatro için de Batı etkisinde kaldığını söylemek yanlış olmaz. William Shakespeare, Victor Hugo, Molière gibi sanatçılardan fazlasıyla uyarlamalar yapılmıştır. Tanzimat tiyatrosunda dil halk diline olabildiğince yakınlaşmıştır. Tanzimat döneminin yazılan ilk tiyatro eseri İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı tek perdeden oluşan töre komedyasıdır. Şinasi bu eserde görücü usulüyle evlenme töresini yerle bir etmiştir. Yazılıp sahnelenen ilk tiyatro eseri ise Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı tiyatro oyunudur. Namık Kemal bu eserinde yurtseverlik konusunu işlemiştir ve ülke genelinde büyük yankı oluşturmuştur. Roman ve hikaye yine Tanzimat'ın yarattığı görece yenilikçi ve özgürlükçü ortam içerisinde Osmanlı toplumuyla ilk defa tanıştırılmıştır. Bizim edebiyatımızda daha çok nesir alanında, yani düz yazı alanında tarih, mektup, mesnevi gibi eserler ortaya çıkarılmıştı. Ağdalı, Büyük ima ve benzetmelerden uzak, direkt halkı bilinçlendirmeye yönelik eserler yoktu. Bu yenilik yine Tanzimat'ın yeniliğidir. Yusuf Kamil Paşa'dan Fenerol, Şemseddin Sami'den Taşuki Talak ve Fitnat, Namık Kemal'den İntibah ilk eserler olarak görülebilir. Bu eserler heyecanlıdır fakat edebi açıdan fazlasıyla yetersizdir. Yine de çok anlamlıdır. Hikaye öykü olarak da Ahmet Mithat Efendi'den Letafi Rivayat, Sami Paşazade Sezai'den Küçük Şeyler yine ilk öykü eserleri olarak nitelendirilir. Gazete yine tiyatro, roman, öykü gibi Tanzimat dönemi öncesinde Türk toplumunun, Osmanlı toplumunun bilmediği, tanımadığı bir eser türüydü. Ve biz ilk olarak gazeteyle Tanzimat ile tanıştık. Sizin de yine çok iyi bir şekilde tahmin edeceğiniz üzere Tanzimat dönemi sanatçıları, edebiyatçıları, yazarları gazeteyi de halkı bilinçlendirmek için bir araç olarak gördüler. Gazeteler sayesinde bu sanatçılar makalelerini paylaşabilmiş, gazetenin haber verme, haber paylaşma özelliğini de kullanarak ortaya çıkardıkları eserleri, şiirleri, romanları, tiyatroları halk yığınlarına ulaştırabilmişlerdi. Tanzimat Edebiyatı'nın önemli sanatçılarından Ali Suavi gazete için "Anlıyor musunuz? Gazete ne güzel mekteptir ve orada okuyanlar nasıl da uyanıyorlar" ifadelerini kullanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nda çıkarılan ilk gazete 1831 tarihli Takvim-i Vakai'dir. Bu gazete haftalık olarak Türkçe basılmış olup bunun yanı sıra Arapça, Ermenice, Farsça, Fransızca ve Rumca gibi dillerde de baskılar yapmıştır. Bu gazete ilk gazete olma özelliğini taşır, aynı zamanda da ilk resmi gazetedir. Yani çıkarılan kanunlar, yasalar bu gazete sayesinde halka duyurulmuştur. Tanzimat döneminin önemli gazetelerinden biri de İbrahim Şinasi ile Agah Efendi'nin birlikte çıkardıkları Tercüman-ı Ahval gazetesi olmuştur. Bu gazete Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk edebi ve özel gazete olup Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı sayılmaktadır. Gazetede daha çok Şinasi, Ahmet Vefik Paşa, Ziya Paşa gibi önemli sanatçılar görev almıştır. Yine biraz önce bahsettiğim üzere edebiyatımızda ilk tiyatro eser özelliğini taşıyan İbrahim Şinasi'ye ait Şair Evlenmesi adlı tiyatro eseri ilk olarak bu gazetede yayınlanmıştır. Bu dönemde çıkarılan diğer gazetelerden bir diğeri de Tasviri Efkar'dır. Tasviri Efkar önce Şinasi tarafından çıkarılmış, daha sonra Namık Kemal'in yönetimine bırakılmıştır. Ali Suavi'nin çıkardığı Muhbir, Ahmet Mithat Efendi'nin çıkardığı İbret ve Tercümanı Hakikat gazeteleri de örnek olarak verilebilir.
Tanzimat dönemi ve edebiyatı tüm değer, unsur, kültür ve milletleriyle Türkiye'nin aydınlanma, batıya yaklaşma, modernleşme yolundaki ilk adımıdır. Cumhuriyet devrimlerinin de temelidir. Yine bu video içerisinde söylediğim gibi Tanzimat ve benzeri bir tecrübeye, deneyime sahip olmayan Orta Doğu devletleri, toplumları Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye toplumu gibi bir atılım, yani demokratikleşme, modernleşme atılımı gösterseler de bu yolda ciddi çaba sarf etseler de maalesef başarısız olmuşlardır. Bu anlayışla Tanzimat dönemi ve Cumhuriyet devrimleri benzersizdir. Ben Oğuzhan Tercan. O dönemde yaşamış edebiyatçıları, sanatçıları büyük bir sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Ne efsünkâr missina, ey didarı hürriyet, esir aşkın olduk. Gerçi kurtulduk esaretten.